For you in the fast lane, got me all fired up, full gas tank. Put the pedal to the floor when I hit the dough. Give me everything you got, like the bank is out.
Yeah, you pull up in a Lambo that grip that shit like handles, and I lose my grip with a handle, and I choose you over the window.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Küçük bir hatırlatma, bu cuma davacıyı yayınlamaya başlıyorum ve ayrıyeten bu cuma ilk canlı yayınımız var. Bugünkü videoda Liskook'un son 1,5 haftada verdiği 4 moment'ı konuşacağız. İlki, Lisa'nın geçtiğimiz hafta yapılan konserde giydiği etekte 2 tane tavşan bulunması. İkincisi, Liskook çiftinin 6 Haziran 2023 tarihinde aynı pozları vermeleri. Üçüncüsü ise yine 6 Haziran 2023 tarihinde Lisa'nın Instagram'da Jungkook'un ise Weverse yayınındaki sözleriyle ilgili. Çevirisi şu şekilde. Lisa, seni şimdiden özledim. Jungkook, az önce geldim çünkü seni özledim. Şeklinde. Dördüncü moment Jungkook ve Lisa'nın benzer kıyafetler giymesi ile ilgili gördüğünüz gibi. Bugünlük vereceğim momentlar bu kadardı. Kendinize iyi bakın.